Ben özledim ayran ile yoğurdu, anam beni gurbet elde de köyde doğurdu. Hiç olmazsa yine babamın yurdu, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim.
Ne sesli.
Hiç olmazsa yine babamın yurdu, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim. Yaz gelende yaylalara göçerim, güz geldi mi arpa buğda biçerim. Hiç olmazsa buz gibi sulardan içerim, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim. Hiç olmazsa buz gibi sulardan içerim, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim. Bizim köyün yaylası çok, yurdu çok, bizim köyde aybaşı yok, kira yok.
Hay canım.
Hiç olmazsa müdürü yok, şefi yok, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim.
Lan gel bizi çek, ne orayı çekiyorsun?
Hiç olmazsa müdürü yok, şefi yok, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim.
Ya oğlum o adam sana güvendi, çocukları bırak diye sen niye
Kızıl ellere boyun bükerim, gülleri satmışım diken dikerim.
Sen ne verdin, ne verdin? Adam
Köyde bir güzel var boyun bükerim, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim.
Ha, onu dişi sipariş vermedim de.
Köyde bir güzel var boyun bükerim, ben giderim gurbet sende eylemeyim, gurbet gurbet eylemeyim.
Boş toprağa
Dağın dibindedir soğuk suları, köyün ortasında çeşmeye pınarı. Suya giderken gördüğüm o yarı, o sevdiğim güzel kızı özledim, beni özledim. Köyümüz yüksekti, düzdür ovası, her bahçeden gelir bülbülün sesi. Acaba unuttu mu vefasız beni? O sevdiğim güzel köyü özledim, beni özledim.
Biz de özledik vallahi, biz de özledik.
Kemali'yi yaktın aşkın narına. Dağlarda yanmıyor ahuzarım. Selamımı söyleyen naz diyarım. Davulu zurnalı düğün özledim, leli özledim. O sevdiğim güzel kızı özledim, leli özledim. Eyvallah Şaban abi.
Allah razı olsun.